Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı sizler için Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten yepyeni bir videoyla yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerini ayrı ayrılıkta çektirdikleri en güzel kareleri bir araya getirip sizler için yepyeni videolar hazırlamaya devam ediyorum arkadaşlar. Her zaman onları yan yana, el ele görmek isteyen izleyicilerimiz için hazırladığımız bu muhteşem görüntüleri, muhteşem paylaşımları sizlere takdim ediyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Sizler de kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yepyeni görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.